Evet, merhaba sevgili dostlar. Jackie Murat yollardayız. Gönül dostları yine şu an muhteşem yine yerdeyiz. Tam Nisan havasında, yağmurlu havada, güneşi, yağmuru belli olmayan aydayız. Ve sizlere Geroldsau Su Şelalesi'nden sesleniyorum. Yani nerede bu Geroldsau? Hani şu içtiğimiz meşhur su var ya, Geroldsau suyu, alışveriş merkezinde satılan, tam oranın yerindeyiz. Sizlere bugün burada şelalenin güzelliklerini göstereceğim kısaca. Ve yavaş yavaş yürüyoruz şelalemize doğru. Burada neler göreceksiniz? Tam ormanın içindeyiz. Ne telefon, ne gürültü, ne patırtı, ne bir şey, ne internet çekiyor. Hiçbir şey yok burada. Muhteşem mi muhteşem. Ve devam ediyoruz. Evet, şelalemize doğru geldik şimdi. Burası tam can damarı şelalenin. Birazdan kamerayı çevireceğim. Bura kimler için iyi, kimler için iyi biliyor musunuz? Böyle psikolojik rahatsızlıkları olan veya iftiracı olan veya fitneci olan veya insanları boşu boşuna hayalperest olarak, yani narsist dediğimiz insanlar için veya şifrozen hastalar için burası 10 numara bir yer. Buraya geldiğiniz zaman ne hastalığınız kalıyor ne bir şeyiniz kalıyor. Zaten bu bölgede terapi merkezi olduğu için insanlar buraya gelip burada terapisini görüyor. Evet, size Geroldsau şelalesinden görüntüyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şelalemiz akıyor. Şimdi az sonra yanına doğru ineceğiz. Geroldsau şelalesi ve birazdan alt yola geçeceğiz. Suda yüzebiliyorsunuz yani. Yazın tabii. Şu an en azından -7'dir. Şöyle bakalım. Ve şelalemiz böyle devam ediyor. Az sonra aşağıya doğru ineceğiz ve devam ediyoruz.
Evet, az önce yukarıdan aşağı indik buradan böyle. Yolumuz devam edecek. Buradan böyle devam ediyoruz. Size ilginç bir olay daha göstermek istiyorum. Şu yolu görüyor musunuz? Eğer burası turistik yer, böyle muhteşem bir turistik yer ve Türkiye'de olsa bu yol böyle döşenmiş güzelce, muhteşem. İnsanlar rahat etsin diye yürümesi için. Ama burada görüyorsunuz taşlar ormanın içinde. Yani aradaki fark kalite meydanda yani. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, 2 saat gezintimizden sonra Geroldsau Su Şelalesi'ni oradan veda edeceğim. Yani gerçekten burası tam ilkbahar havasında muhteşem böyle. Normalinde burada bu inekler de yaşıyor gördüğünüz gibi. Ama maalesef şu an yok. Galiba çiftlikte böyle görüyorsunuz doğanın güzelliği, yaşam, her şey harika. Ne dedik? Burada hastalıkları olan psikolojik, ruh hastalıkları, şifrozen, ondan sonra narsist olanlara tavsiyem. Buraya gelin, burada beyninizi rektef ettirin. Çünkü veya iftiracılara veya sahtekarlara veya insanların emeğini çalanlara buraya gelin ki burada biraz insanlığı öğrenin. Buradaki temiz havada, doğanın havasında güzellikleri görünüz. Belki geri insan oluruz. Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgiyle kalın. Jackie Murat yollarda diyoruz. Gönül dostları el ele. Ben giderim böyle muhteşem. Nere? Artık Fransa'ya. İyi günler.